Merhaba, ben Işıltan Turan. Diğer adıyla Işıltanus Strahlus. Size bugün Büzürk makamını kanunda anlatmaya çalışacağım. Eski sesleri de kullanacağım. Yalnız Hızney'e göre, yani Türk müziğinin Re'sine sol diyerek anlatacağım. Tamam mı? Sol. Şimdi buna sol eski adlarını kullanalım. Kullanacağımız sesler rast, düga, tamam, bu seli kullanıyorsun. Geliyorsun çarga, neva, Hüseyin'i. Burada evi çalıyorum. Sonra tekrar solda gerdaniye aldım, muhayyer aldım ve tiz buseli. Tiz buseli kesinlikle büzürk makamında alman gerekiyor. Bir de tabii şu pesteki Hüseyin Aşiran, onu da almak gerekiyor. Kısaca anlatayım. Şimdi geldik solden. Batı seslerine göre konuşayım. Hem bu makam hem çıkıyor hem iniyor. Geldin sol desin bak. Sol, fa, mi, fa, sol, sol, fa, mi. Mi'si güçlü. Mi'yi de asıyorsun. Re, do, re, mi, fa, sol, sol, la, si, si. Bu si'ye de çok baskın. Matür si. Si, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, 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 fa, mi, re, mi. Gene mi de bak güçlü. Re, do, si, la, sol. Bu geveş sesini aldım. Fa diyez 5 oluyor. Sol, fa, mi, fa, sol. Batının yakın şeyi bu sol majör yaklaşık. Ama dediğim gibi güçlüsü mi olması gerekiyor. Güle güle.